Öyle bir kuyu ki dibi yok denecek kadar uzak. İnan taş atıyoruz, 10 saniye sürüyor. Bir tane daha taş atabilir miyiz?
Şimdi.
Uf. 10 saniyenin üzerinde taşın inişi var arkadaşlar. Bura gizemini koruyor. Burası bir an önce turizme kazandırılması gerekiyor. Buradan yukarıya doğru çıkış var. Çıkarak gideceğiz. Buradaki gizemli nokta gerçekten ürkütüyor insanı. Böyle yerler. Bakın uçsuz bucaksız kıvrıla kıvrıla çıkılan noktalar mevcut. Bugün çok heyecan yaşadık. Hadi beraber çıkalım burayı. İnerken bir hayli zordu. Çıkarken de tutacak yerler varmış. Artık yavaş yavaş görselliği de bozmadan çıkmak istiyorum ama of, gerçekten güzel bir macera oldu. Burası herkesin gelip gezmesini tavsiye ederim ama inanın
Az ileride yarasa var, kafanı çarpma hayvana.
çok tehlikeli, evet. Yarasayı rahatsız etmeyelim. Basamaklar erimiş. O yüzden bir de toprak dolmuş. Tutamıyorum. Yaklaşık 70 eğim var. Oh. Kenarlardan da bazı yerlerde tutacak var. Bazı yerlerde yok. Telefonda tuttuğum için omuzumdan destek alıyorum. Oh. Burası gerçekten gizemli. Oh. Hala çıkıyoruz. Oh. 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 Bu ne? Evet. Hala çıkıyoruz.
Yarasalar görüyor musun? Yan duvarda da var pisleri.
Evet. He, yarılandı. Gördüm. Oh.
Hayvanlar elini atıyor.
Aynen. Oh. Yorulmuyorum. Yorulduk. Buranın bir çıkış noktası daha var. Oh. Burası da var. Oh. Oh. Bura neymiş abi? Oh.